Bir sayının on ile tam bölünebilmesi için birler basamağının sıfır olması gerekir. Ayrıca birler basamağındaki rakam on ile bölünmeden kalanını da verir. on ile bölerken de beş ile bölerken de birler basamağı bizim için önemli. on ile bölümde zaten birler basamağı direkt kalan idi. beş ile bölerken de birler basamağının beş ile bölümünden kalan, yani altıyı beşe bölersek kalan bir olur. Dolayısıyla beş ile bölümden kalan bir, toplamları yedi. Bir sayının on bir ile bölünebilmesini incelerken birler basamağından başlayarak sola doğru bir artı bir eksi işaretlenir ve işaretleriyle toplanır. Sonuç on birin katı ise tam bölünür. on birin katı değilse elde edilen sonuç on bire bölünerek kalan bulunabilir. Bu sayının on bir ile bölümündeki durumu inceleyelim. Artı eksi şeklinde sağdan sola işaretliyoruz ve bu işaretlerle topluyoruz. Mesela eksi beş artı üç, eksi iki, eksi sekiz artı yedi, eksi bir, altı eksi dört, iki. Burada bir iki daha var. Eksi iki ile artı ikiyi götürelim. ikiden bir çıkartırsak toplam bir çıkar. Demek ki on bir ile bölümünden kalan bir. Bu sayının on bir ile bölümündeki durumu inceleyelim. Eksi üç artı iki, eksi bir, eksi altı artı dört, eksi iki, burası da eksi bir, eksi altı, hepsi eksi oldu. yedi, dokuz, eksi on. on birin katı değil, tam bölünmez ama kalanı bulmak için bunu artı yapmamız lazım. Artı yapmak için de on birin katlarını ekleyebiliriz. Dolayısıyla buraya eşitlik değil de bir denklik koyuyorum. Kalan anlamında denk. on bir eklediğimizde yine bir buluyoruz. Demek ki kalan bir. Burası eksi üç oldu. O halde rakamları toplamı b eksi a eksi üç. Kalan on ise bu rakamlar toplamını ona eşitledik. Eksi üç karşıya atalım. B eksi a on üç olur. on bir çıkartabiliriz. Yani on üç yerine iki alabiliriz. Demek ki B A'dan iki fazla olacak. B'yi dokuz seçersek A'nın yedi olması gerekir. A artı B de on altı.